Evet, yirminci hafta bugün açılıyor dedik. Haftanın perdesi Trabzonspor, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor maçıyla başlayacak saat yirmide. T R T Radyo bir'den de bu maç naklen e, siz spor severlerle buluşacak. Bu maçın özelinde detaylar neler izliyoruz.
Spor Toto Süper Lig'de heyecan yeniden başlıyor. İlk yarıyı kırk altı puanla en yakın rakibi İttifak Holding Konyaspor'un yedi puan önünde lider tamamlayan Trabzonspor, ikinci yarının açılış maçında Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'u konuk edecek. Bordo Mavililer kendi saha ve seyircisi önünde rakibini yenerek ikinci yarıya iyi başlamayı hedefliyor. Abdullah Avcı'nın öğrencileri bu sezon evinde maç kaybetmedi. Karadeniz ekibi dokuz maçta altı galibiyet üç beraberlik elde etti. Malatya sınavı öncesi Trabzonspor'da Canini, Trondsen, Serkan Asan, Hugo, Edgar ve Gervinho'nun sakatlıkları bulunuyor. Fil dişi sahilli oyuncu Kouassi ise milli takım kampında yer alıyor. Sakatlığı düzelen ve takımla çalışmalara başlayan Nwakaeme'nin ise kadroya dahil edilmesi bekleniyor. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor ise sezonun ikinci yarısına on beş puan ve eksi on sekiz averajla son sırada giriyor. dokuz maçtır galibiyet hasreti çeken Şumudica ve öğrencileri kötü gidişata son vermenin hesaplarını yapıyor. Konuk ekipte Afrika Kupası'nda mücadele eden Teteh ve Hattati ile sakatlıkları bulunan Buğra Çağıran ve Wallace sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Trabzonspor, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor mücadelesi Medikal Park Stadında oynanacak. yirmide başlayacak karşılaşma T R T Radyo bir'den canlı olarak takip edilebilecek.
Trabzonspor karşılaşması ile ilgili detaylar bu şekildeydi değerli izleyenler. Lider gündemi değiştirdi bir anda yapmış olduğu transferle birlikte. Trabzonspor Medipol Başakşehir'den transfer ettiği otuz bir yaşındaki Bosna Hersekli futbolcu Edin Visca'yı sağlık kontrolünden dün geçirdi. Kulüpten de bir açıklama yapıldı. Detaylar şu şekilde: yeni transfer Edin Visca'nın Medical Park Yıldızlı Hastanesi'nde bir dizi sağlık kontrolüne tabi tutulduğu belirtildi. Açıklamada eko ve efor testine tabi tutulan futbolcumuza kardiyoloji, göğüs hastalıkları, genel cerrahi, ortopedi ve dahiliye taramaları yapıldı. Bosna Hersekli futbolcu sağlık kontrolünün ardından Şenol Güneş Spor Kompleksini de gezdi.
Evet, şimdi e, gazete başlıkları diyelim artık. Gazete başlıklarında Trabzonspor nasıl görünüyor bir bakalım. Hemen şöyle Visca Trabzon'u salladı başlığı var e, ve törenle imza atacak şeklinde detayları şöyle bir verelim. Gerçekten de e, çok önemli bir e, hamlesi e, Trabzonspor'un ve bu anlamda da e, hem gazetelerde hem de haberlerimizce e, bol bol e, Visca'yı veriyoruz. Birazdan da e, yine Edin Visca ile ilgili çok güzel bir klip hazırlamış e, Trabzonspor sosyal medya ekibi. Onu da sizlerle paylaşacağız ama şöyle bir başlıkları okuyalım. Klasik bir maç sabahı yapalım. Muhtemel ilk on birleri e, sizlerle paylaşalım iki takım adına ve Trabzonspor, e, Fotomaç Trabzonspor sayfasıyla da e, ilk başlığımızı atalım. Visca Trabzon'u salladı dedik. Törenle imza atacak ki detayları hemen verelim. Ara transferin on iki Ocak'ta açılması nedeniyle bu akşam forma giyemeyecek olan Visca'nın bugün törenle imza atması bekleniyor demiş gazete. Bordo Mavili takımda ilk idmana dün akşam çıkan Edin Visca, Abdullah Avcı ile yeniden Trabzon'da buluştu. yüz altmışıncı yabancı yine başlığı atılmış. Edin Visca Bordo Mavililerin yüz altmışıncı Ahmet Ağaoğlu'nun ise otuz altıncı yabancı transferi oldu. elli beş yıllık tarihinde bugüne kadar elli üç ülkeden transfer yapan Fırtına en çok yabancı oyuncuyu Brezilya'dan aldı ki o rakamda on sekiz. Hemen bakalım şimdi Fırtına kaldığı yerden başlığıyla e, maç haberimize geçelim. İlk yarıyı en yakın rakibi Konyaspor'un yedi puan önünde zirvede kapatan Bordo Mavililer ikinci yarıya da galibiyetle başlamak istiyor. İlk on birler neler olacak muhtemel olarak bakalım. E, Trabzonspor kalede Uğurcan, e, savunma dörtlüsünde Peres, Hüseyin Denswil, İsmail, orta alanda Dorukhan Hamşik, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Nwakaeme ve Cornelius ilk on biri, muhtemel ilk on biri bekleniyor. Tabii Nwakaeme'nin de sahalara dönecek olması bu karşılaşmayla çok çok önemli Bordo Mavililer adına. Yine e, Öznur Kabla Yeni Malatyaspor'da kalede Ertaç, Semih Sadık, Wallace, Hafez, Endong, Abit, Mustafa, Koayir, yine Kubilay ve Adem ilk on biri bekleniyor. Saat yirmide başlayacak karşılaşmanın T R T Radyo bir'den naklen yayınlanacağını da söyleyelim. Biletler kapışıldı başlığıyla devam edelim. Bordo Mavili taraftarlar Abdullah Avcı'nın çağrısını karşılıksız bırakmadı. Yeni Malatyaspor maçı için satışa sunulan biletlerin yüzde doksandan fazlası tükendi. Şenol Güneş Stadı'nda bu akşam tamamına yakının dolması bekleniyor tribünlerin. Önemli bir e, bence avantaj Bordo Mavili takım adına, seyirci desteğini de alarak bu maçtan e, iyi bir şekilde ayrılmak istiyor. Kaldığı yerden devam etmek istiyor Trabzonspor. Sarı kart alarmı da son haberimiz olsun. Karadeniz ekibinde Yunan futbolcular Bakasetas ve Siopis üçer sarı kartla ceza sınırında bulunuyor. İki isim bu akşam da kart görmeleri halinde gelecek haftaki Sivas karşılaşmasında forma giyemeyecek. O zaman biz yine Visca'ya bir dönelim.
Ve e, Visca'nın e, klibini ekranlarınıza getirelim. Klipte bir e, Cem Yılmaz'ın son e, gösterisine bir atıf da var. Birlikte izleyelim. Trabzonspor'la ilgili e, baktığımız zaman çok heyecanlandıran da bir gelişme değil mi? Yani e, Edin Visca gerçekten ses getirdi.
Edin
Son dönemde özellikle e, taraftarlar arasında e, çok da isteniyordu. Açıklamalarda da gördük. E, Fenerbahçe, Galatasaray hemen hemen bütün takımlarla ismi alınan bir oyuncuydu. Avrupa'dan e, teklifler vardı ama tam zamanında belki de e, Trabzonspor'un istediği isim olarak, özellikle Gervinho'nun sakatlığının ardından istediği bir isim olarak da sahada olacak. Bakalım neler olacak. Biz futbol severler için de çok heyecanlı maçlar olacaktır eminim.
Bugün Evet, bugünkü karşılaşmada olmayacak malum. İşte transfer süreci daha başlamadığı için değerli izleyenler, ama on beş Ocak'ta sahadaki yerini alması bekleniyor elbette.
Evet.
Heyecanlandıran bir isim. En çok yakın olduğu kulüpte Trabzonspor'du. Bunu aslında dile de getiriyordu. Abdullah Avcı ile olan ilişkisinden dolayı o benim öğretmenim diyordu her açıklamasında ve artık bir arada olma zamanı diye de mesajlar gönderiyordu yapmış oldukları görüşmeler sonrasında. E, güzel bir transfer oldu Trabzonspor adına. Trabzonspor e, gündemi yine kendi açısından değiştirdi. Geçen sezon e, başında yaptığı gibi. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim biz de bir kez daha. Ve şimdi